Herkese selam. Hiç düşündünüz mü? Bazı hikayeleri neden elimizden bırakamayız? Onları bu kadar büyüleyici kılan şey ne? İşte bu bölümde o karşı konulmaz hikayelerin ardındaki gizli formülü birlikte çözeceğiz.
Evet, asıl soru bu. Hani o hissi bilirsiniz değil mi? Sırf sonunu öğrenmek için gece yarılarına kadar uyanık kalırsınız. Peki bazı hikayeler bunu nasıl başarıyor da diğerleri pek sarmıyor? Cevap aslında sandığımızdan çok daha basit olabilir.
İşte cevap tam olarak burada. Hikaye sezgisi dediğimiz bir kavramda. Bu öyle süslü cümleler kurmak, iyi yazmak falan değil. Bundan çok daha fazlası. Bir hikayenin iskeletini, o dramatik yapıyı hissetme yeteneği. Genelde pek konuşulmaz ama bir hikayeyi gerçekten canlandıran asıl sır budur.
Peki, her şeyin başladığı yere gidelim. Fikrin kendisine. Tabii ki her harika hikaye harika bir fikirle başlar. Ama aklınızdaki o fikrin gerçekten harika olup olmadığını nasıl anlarsınız? Binlerce düşünce arasından hangisinin peşinden gitmeye değer?
İşte bu soru çok kritik. Şimdi gelin bir fikri masaya yatırmak için kullanabileceğimiz iki tane basit ama acayip güçlü teste bakalım. Bu testler sayesinde hem yazar olarak düştüğümüz tuzaklardan kaçınacağız, hem de asıl odaklanmamız gereken şeye, yani okuyucuyu neyin heyecanlandırdığına odaklanacağız.
Önce şu tuzaklara bir bakalım. Yazarlar olarak bir fikre sık sık aşık oluruz. Çünkü bize tanıdık gelir ya da bizim için çok önemlidir ya da ama bu gerçek bir hikaye deriz. İşte bunlar hep yazar odaklı tuzaklar. Bir fikri iyi yapan şeyler bunlar değil. Asıl bakmamız gereken yer okuyucunun gözü. Kendimize sormamız gereken sorular şunlar. Hikayem okuyucuyu daha önce görmediği ilginç bir dünyaya götürüyor mu? Karakterlerim öylece oturup olayların olmasını mı bekliyor, yoksa paçaları sıvayıp harekete mi geçiyorlar? Peşinden koştukları net, somut bir hedefleri var mı? Ve en önemlisi, eğer başaramazlarsa her şeylerini kaybedecekleri büyük riskler söz konusu mu? İşte bu dört soru samanlıktaki iğneyi bulmanızı sağlar.
Tamam, diyelim ki o harika fikri buldunuz. Şimdi ne olacak? Sırada onu öyle bir paketlemek var ki insanlar anında dikkat kesilsin. İşte tam bu noktada kanca dediğimiz şey devreye giriyor.
Kancaların da şahı var tabii, yüksek konseptli kanca. Nedir bu? Fikrinizi tek bir vurucu cümlede özetleyebilme sanatı. Öyle bir cümle ki duyan herkes "E sonra ne oldu?" diye merak etsin. Hani meşhur asansör konuşması derler ya, işte tam olarak o. Geniş örneklere bakalım, ne demek istediğim daha net anlaşılacak. Mesela Şirket filmi. Genç bir avukat hayallerindeki işe girer ancak ruhunu şeytana sattığını keşfeder ve onu geri almanın bir yolunu bulmalıdır. Vay be, anında çatışmayı, riski, her şeyi görüyorsunuz. Ya da Yasak İlişki. Sıkılmış bir ev hanımı kasabayı ziyaret eden bir fotoğrafçıyla tanışır ve gençlik tutkularını yeniden alevlendiren bir ilişki yaşarlar. Bu da hepimizin içindeki bir arzuya dokunuyor. Hatta bazen işi daha da basitleştirebilirsiniz. John Grisham, Tom Clancy ile buluşuyor gibi. Bu iki ismi duyunca bile kafanızda anında bir dünya canlanıyor, değil mi?
Ve şimdi geldik belki de en can alıcı noktaya. Her harika hikayenin ama neredeyse her birinin ardında yatan o gizli iskeleti, o evrensel formülü deşifre etme zamanı.
Evet, yanlış duymadınız, gelmiş geçmiş tüm hikayelerin %90'ı. Bu rakam ilk başta inanılmaz gelebilir ama bir durup düşünün. En sevdiğiniz filmleri, aklınızdan çıkmayan romanları gözünüzün önüne getirin. Çok büyük bir ihtimalle hepsi şimdi size göstereceğimiz o temel yapıyı paylaşıyor. Bu resmen hikaye anlatımının DNA'sı gibi bir şey.
İşte o sihirli formül yazar Gary Provost'un şu basit ama dahiyane paragrafında gizli. Dinleyin. Bir zamanlar birinin başına bir şey geldi ve o kişi bir hedef peşinde koşmaya karar verdi. Bu yüzden bir eylem planı hazırladı ve onu durdurmaya çalışan güçlere rağmen ilerledi. Çünkü ortada büyük riskler vardı ve işler en kötüye gidiyor gibi göründüğü anda önemli bir ders aldı. Ne kadar basit görünüyor, değil mi? Ama bir o kadar da güçlü. Her bir kelimesi hikayenin motorunu çalıştıran bir parça.
Şimdi gelin bu yapıyı parçalara ayıralım. Her şey bir tetikleyici olayla başlıyor. Yani karakterin o sakin dünyasını sarsan bir şey oluyor. Bu olay karakteri bir hedef belirlemeye itiyor. Ama tabii ki bu yol güllük gülistanlık olmuyor. Karşısına onu durdurmaya çalışan bir muhalefet çıkıyor. Peki bu mücadeleyi neden umursuyoruz? Çünkü ortada çok yüksek riskler var. Ve tam her şey bitti, umutlar tükendi dediğimiz anda karakter en karanlık anını yaşıyor. Ama işte o çukurun en dibinden bir aydınlanma ile çıkıyor. Yani hikayenin o büyük dersini öğrenmiş oluyor.
Bu yapının ne kadar kusursuz işlediğini görmek için gelin hepimizin bildiği bir örneğe, Şirket romanına bakalım. Tetikleyici olay neydi? Hırslı genç avukatımızın aslında mafyanın paravanı olan bir firmada hayallerindeki işe girmesi. Peki hedefi ne oldu? Kendini ya da karısını öldürtmeden o firmadan kaçmak. Karşısındaki muhalefet kim? Ayrılmaya çalışan herkesi ortadan kaldıran acımasız güvenlik şefi. Riskler, hayatı, kariyeri, onuru, her şeyi. En karanlık anı neydi? Karısının onu terk etmesi ve hem firma hem de FBI arasında sıkışıp kalması. Peki sonunda ulaştığı aydınlanma neydi? Sevginin ve onurun paradan ve güçten çok daha önemli olduğunu öğrenmesi. Gördünüz mü? Tıkır tıkır işleyen bir mekanizma gibi bu evrensel yapı bu kadar sürükleyici bir hikayenin omurgasını oluşturuyor.
İşte böyle. Artık sırrı biliyorsunuz. Elinizde harika bir fikri nasıl bulacağınızın, onu nasıl paketleyeceğinizin ve en önemlisi evrensel bir yapıyla nasıl öreceğinizin anahtarı var. Bu taslak artık sizin elinizde. Şimdi asıl soru şu, siz bu taslakla hangi hikayeyi inşa edeceksiniz?